Adım Farah dizisinin oyuncuları Demet Özdemir ve Engin Akyürek dizide oynamaya devam ediyorlar ve yeni fotoğraflar setten kamera arkasından gelmekte devam ediyor. Fanlar fırsat buldukça onlarla fotoğraflar çekiniyor ve bu fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Demet Özdemir'in yeni fotoğrafları da fanları tarafından paylaşılmış. Biz de o fotoğrafları size sunuyoruz. Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından oynanılan bu dizi tüm dünyada meşhurlaşmış. Öylece de 30 Ekim'den sonra Rusya kanallarında da yayınlanmaya başlayacaktır. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in dizisi 26. bölümüne kadar yayınlanacaktır. Sonrası ise yurt dışı satışlarından belli olacaktır.